Merhaba, bugün sizlere Tanex etiket yazdırmak için kullanılması gereken yazıcı ayarlarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle etiketimizi kağıt tepsisine koyduktan sonra kenardaki parçayı ayarlıyoruz. Parça çok sıkı veya çok gevşek olmamalıdır. Çok sıkı olursa etiket sıkışabilir, çok gevşek olursa yazıcı etiketi eğri alabilir. Kağıt kaseti kullanımı için yazıcı üreticisinin tavsiyesine uyunuz. Kaset ayarlarında da aynı şekilde çok sıkı veya çok gevşek olmamasına dikkat ediniz. Ancak her zaman sorunsuz yazdırma için düz geçişi olan bypass elle besleme tepsisini kullanmanızı tavsiye ederiz. Şimdi de yazıcı sürücüsü ayarlarına bir göz atalım. Öncelikle bir inkjet yazıcıya bakalım. Kağıt boyutu bakın burada letter olarak gelmiş. Bu çok önemli bir sorun. Mutlaka yazdırmaya göndermeden önce yazıcı ayarlarına bakmamız gerekiyor. Bunu A4 seçmemiz gerekiyor. Aksi takdirde etiketimiz kayma yapacaktır. Yanlış yazdırılacaktır. Kağıt kaynağı inkjetlerde zaten daha fazla olmuyor genelde. Arka tepsi olarak bırakıyoruz. Burada kağıt türü var bakın. Ama kağıt türünde etiket yok. O yüzden burada bir şey seçmemize gerek yok. Inkjetlerde genelde bu çok önemli değil. Ama birazdan göreceğiz. Lazer yazıcılarda mutlaka kağıt türünü seçmemiz gerekiyor. Etiket veya ağır kağıt olarak. Sayfa yapısına bakalım. Sayfa boyutu A4 doğru. Bakın burada sayfa yerleşimi normal boyut diyor. Bu da doğru. Sayfaya sığdır demiş olsaydık ve burada A4 yerine başka bir şey yazmış olsaydık mesela küçültecekti, büyütecekti, bazı işlemler yapacaktı. Burada her zaman sayfa boyutunu %100 normalle aynı yapmamız lazım. Ayrıca herhangi bir şekilde küçültme, büyütme gibi şeyleri seçmememiz lazım. Mesela burada otomatik olarak küçült diye bir ibare var. Bunu kaldırıyoruz. Şimdi bir de lazer yazıcıya bakalım. Bakın burada yine letter gelmiş. A4 yapıyoruz. Kağıt kaynağı otomatik seç. Tepsiden alabiliyor. Ancak sorunsuz yazdırma için dediğim gibi el ile besleme daha iyi bir seçenek olabilir. Kağıt türü, burada kağıt türleri var bakın geliyor. Burada mutlaka etiketi seçmemiz gerekiyor. Etiket yoksa 140 grama denk gelen bir ayar seçebiliriz. Burada mesela çok ağır 131-175 arası Olarak da seçebiliriz. Bu hem düzgün yazdırma için hem de yazıcınızın zarar görmemesi için önemli bir ayar. Kağıt kalite kısmına bakalım. Bakın burada yine ölçeklendirme ile ilgili seçenekler var. Bunu gerçek boyut %100 seçmemiz gerekir her zaman. Küçültme, büyütme, sığdırma gibi işlemler yapmamamız gerekir. Örneğin bunu seçmemeliyiz. Gerçek boyutta kalmalı. İlk yazdırmayı etiket üzerine değil, boş bir kağıt üzerine yapmanızı tavsiye ederiz. Test baskınızı etiketinizle birlikte bir cama veya ışığa tutarak doğru oturup oturmadığını görebilirsiniz. Sonuçtan memnun olduktan sonra Tanex etiketinize yazdırınız. Etiketler sadece bir kez kullanılmalıdır. Yazıcınızda bir kez yazdırdığınız etiketi tekrar yazıcınızda kullanmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.